U B P Genel Sekreter Yardımcısı Ahmet Savaşan, U B P'nin yeni stratejik plan oluşturmak amacıyla geniş katılımlı çalıştay düzenleyeceğini söyledi. yirmi üç Şubat Cumartesi başlayacak ve altı gün sürecek çalıştayda gerekli yollar, dikkat edilmesi gereken noktaların belirleneceğinin altını çizen Savaşan, amacımız U B P'de geçmişte görev yapmış, seçilmiş ve atanmışlar ile bugün görev alan yöneticiler ve partilerimizin etkin katılımı ile uzun vadeli hedeflerimizi ve vizyonumuzu belirlemektir ifadelerini kullandı. Mevcut hükümetin vaatleriyle icraatların örtüşmediğinin görüldüğünü ifade eden Savaşan, U B P'nin olası bir erken seçime de hazır olduğunu altını çizdi. Savaşan, vatandaşların çözümü Rum tarafın engellediğini gördükten sonraki tutumları değerlendirildiğinde Cumhurbaşkanı Akıncı'nın seçildiği gün ortaya çıkan iradenin artık geçerliliğini yitirdiği anlaşılıyor ifadelerini kullandı.